Bandırma Körfezi. Hangi açıdan bakarsanız bakın hayranlık duyacağınız doğal bir güzellik. Kapıdağ Yarımadası'yla bezenmiş dünya cenneti. Kapıdağ körfezin bir yakasını oluştururken Bandırma tarafı da diğer yakasını oluşturuyor. İşte bu yakada Livatya adında Bandırma'nın en eski mevkilerinden olan küçük bir koy bulunuyor. Yakın zamana kadar halk plajı olarak kullanılan bu mevki şimdilerde sadece seyirlik olarak kullanılıyor. Ziraat Bahçesi gibi Livatya'da Bandırma'nın simge yerlerinden. Zaman zaman çeşitli projelerle anılan Livatya bir türlü ihya edilemedi. Oysa gelişen Bandırma için çok önemli bir pozisyonu var. Sahil bandını Livatya'dan daha ilerlere uzatmak, insanların gezinti ve dinlenme yerlerini genişletmek artık keyfi bir projeden ihtiyaç olan bir projeye döndü. Bu doğa harikası Bandırma Körfezi'nde ağır sanayi ve büyük bir liman bulunuyor. Bu durum bu doğal güzellik için büyük bir handikap. Denizde oluşan kirlilik, gemi trafiği körfezin cazibesini alıp götürüyor.
Livatya da bu olumsuzluktan payına düşeni alıyor. Üstelik bu Bandırma'nın biricik nostaljik koyuna kanalizasyon deşarjı da yapılıyor. Bandırma Körfezi ve Livatya günden güne kirleniyor.